Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün School Days oynayacağız. Play diyorum. Ben önceden karakter aldığım için continue diyeceğim. Siz oyuna yeni başladığınızda start new diyecek. Continue'ya basabil-, basamayacaksınız. Basabilirsiniz ama basılmayacak yani. Bu arada çarpıya basınca ne oluyor bilmiyorum. Oyundan çıkıyor arkadaşlar. Evet, hemen yeniden oyuna girelim. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya e, beş like gelirse Baby in Yellow oynayacağım arkadaşlar. Şeytanın bebeğine bakma oyunu oynayacağım. Hemen continue diyorum. Ve evet arkadaşlar, benim karakterim bu hareket yapan. Şu kaslı olan. Tek kalın. Dersimiz şu an tarih falan. Masaya niye çıkıyorum ben? Hocam hocam internet var mı bilgisayara? <laughs> Hocam internet var mı? Bilgisayara Minecraft yükleyeceğim de. Heh, internet varmış. Ya hocam bir durun ya. Minecraft yükleyecektim daha. Neyse, bu arada ben Minecraft'ımı yükleyeyim. Sınıfa geldikçe oynarım. Evet, yüklendi şimdi. Hocam bir susar mısınız? Minecraft oynuyorum burada. Bunların sesleri çok güzel. Yeni sürüm bayağı bir kasıyor. Eski sürümünü oynayacağım. Bu ne Allah aşkına? Bu ne ya? Bu ne Allah aşkına? Bu ne? Eski sürüm çok kötü. Ne açlık barı var ne bir şey var. Şimdiki daha güzel ya. Bu ne? Allah aşkına bir nokta sıfır sürümü ne? Al sana, <laughs> al sana. Of, canım acıdı ya. Ama neyse. <laughs> Parayı benden isteyecekler ha. Yok, benden niye istesinler? Öğretmenden isteyecekler, ders İngilizce. Çabuk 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 koş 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 koş. Koşamıyorum ki, çok yorgunum. Ya tamam anladık, tamam hadi. Ama nasıl da alacağım? Saniye. Saniye bombayı alayım ben. Ay özür dilerim, tamam al. Tamam tamam özür dilerim.
Bunu da atayım mı arkadaşlar? bir, iki, üç. Dağıtacağım. bir, iki, üç. Patlasana. Ya hadi hadi. Hocam geçin bunları, geçin geçin. Nerede bu bomba? Arkadaşlar aramadan dolayı, dolayı kusura bakmayın. Hocam siz... Reklam. Herkesin alışkan olduğu bir şey. Herkesin alışık olduğu bir eziyet. Reklam. Hocam bırakır mısın? Ha hocam beni yap, bana yapıyorsunuz sanmıştım. Tamam atıyorum bir iki üç. Yok. Sadece sana yanlışlıkla geldi diye. Ne bu böyle ya? Neyse dersimiz. Ya patlasana yeter, patla artık, bir patla. Ya patla artık ya. Ya tamam anladım, tamam hocam şunu patlatmaya çalışıyorum. Oh tamam patladı ama hocaya geldi. İnşallah ölmez. Of acilen yemek yemem lazım. Çok açım. Hayır sakın. Sakın. Hayır. Hayır sakın. Hayır ya. Hayır ya. Hayır kalk. Hayır hayır. Hayır hadi kalk kalk kalk. Hadi ya. Ya üf, alacağın suyu. Gücüm gidiyor, gücüm gidiyor. Aa, hocam paranız var. Geri... Hmm, parayı alabilirim. Hayır hocam bırakın beni ya. Hocam bir salın beni. Allah Allah bırakın bir dersime gideyim ben. Salak hoca.
Hocam bir bırakın beni. Bir beni bırakın. Bu harbiden şey ya. Şu tipe bak, şu tipe. Keltoş babana koş. Haydi hocam düşünün düşünün. Ya. Diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ne? Kütüphanede mi olacağım ya? Resmen bana eziyet. Peçete var mı bari? Allah rahmet eylesin. Ne? Bana bunları yaptırdınız, yaptırdınız, yaptırdınız. Beni dövdünüz, öldürdünüz resmen. Alın şimdi kendim neredeyim? Hastanedeyim. Of ya. Ne yapayım, peçete verseydiniz siz de yaşlı amcacığım. Peçete verseydiniz yapmasaydım öyle. Ha, hadi tamam, benim derse gitmem lazım. Tamam. Abartmayın siz de sevgiyi ya. Ya hocam siz salak mısınız? Telefon çalıyor, kesin annem arıyor. Heh. Ya ne salak insanlar var, ne var ne var. Ya dersim var. Ya yuh. Öğretmen bana laf atmak için tele- okulun telefonundan arıyor. Yeter ya. Bunlarla uğraşamayacağım ben. Derse bayağı geç kaldım ben. Hocam geç kaldım, kusura bakmayın. Hocam bir kere şunu söyleyeyim. Benim ismim Lazer değil. Bakalım hatta report kart. Benim adım Jock. Niye benim soyadımı söylüyorsunuz anlamadım. Benim adım Lazer değil. Neyse bari bu derse geç kalmayayım ya. Ya hocam yorgunluktan uykum geldi ya. <laughs> Nasıl da düştü ama. Hoca zaten yaşlı, yaşı şey olmuş. Neyse Minecraft oynayayım şurada. Aa şansa bak, P U B G bile var. Tamam, yok Minecraft oynayacağım ben. Eski sürüm daha iyi, hiç kasmıyor ya. Aa yeni sürüm burada da burada hiç kasmıyor. Android bir saniye.
Android hocam, Android, Android. Android tabii ki de hocam. Hocam sizin şimdi ben ayvayı yediniz siz şimdi. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Yemişim popülerliğini ya. Yarda gidelim hadi. Ama ondan önce gym'den bir şeyler almamız lazım. Ya bana ne yeni öğrenci geldiyse ya. Çok umurumdaydı benim de. Allah Allah. Hemen şöyle gym'e gidelim. Ne alabilirim şimdi? Ne alabilirim? Ne alabilirim? Olamaz, olamaz, olamaz. Hemen top almam lazım. Hemen bir şey almam lazım. Hocam tamam. Hadi enerjim bitiyor. Hocam bakın nasıl da atacağım. Bir saniye. Hocam ben saat sekize kadar okulda olacağım. Çünkü iki tane kursum var. Biliyorsunuz basket kursu var. Bir de e, benim bilgisayar dersim var. Kurs olarak. Hocam demedim mi şimdi size benim kursum var diye? Hocam benim kursum var. Kurs kurs. Hatırlamıyor musunuz? Benim basket kursum vardı.
Tamamdır. Son basketimi at atayım. Tamamdır. Bir saniye, benim artık eve gitmem gerekiyor. Bugün kursum yok, yarın var. Ya uyuma işte, uyuma. Şu sopayı elime alıp da yürüyeyim de biri bana sataşmaya çalışırsa dur şu çocuğa bir kere vuracağım şunu. Ya bana lazer demeyin işte. Bana lazer demeyin. O çocuğu öldüresimi geldi şimdi ya. Ya şu çocuğu öldüreceğim. Sinir oldum şu çocuğa. Uhu. Hadi öl artık. Hadi ya artık öl. Lan. Gerizekalı. Hadi gel. Senin kafanı bir tane vurmam gerekiyor. Çocuğa bak çocuk. Mal mısın?
Oo, çocuk öldü. Keşke o çocuğu öldürmeseydim. Bak başıma ne geldi ya. Of. Ablacığım özür dilerim bak. Beynimi kontrol edemiyorum. Kafamı ko- kendimi kontrol edemiyorum. Hayır inşallah ölmez. Ablacığım bak kendimi kontrol edemedim. Alo. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim artık. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.